Şimdi iyi bir uyku. Ben bugün e, günlerdir, haftalardır ciddi bir uyku sorunu çekiyorum. Çünkü hem e, monitörlere bakmak, bu arada onun da hani en son yaşanmışlıkla ipucunu vereyim. Gece geç saatlerde özellikle on bir on iki ve sonrasında böyle bir ışıklı ekrana bakıyorsanız uykuyu unutun. Çünkü melatonin hormonunun o saatlerde salgılanmaya başlayıp beyin sapımızdaki uyku başlatıcı sistemi tetiklemesi lazım. Fakat melatonin bir özelliği var. Göze ışık girince beyinden salgılanmıyor. Yani gözünüze ışık vurduğunda uyku başlatıcı sistem geci-, gecikiyor, geçe atılıyor. Ve böylece hele ki elde cep telefonunda falan yatakta aman diyeyim gözünüzü seveyim yapmayın. Melatonin gibi en hayati hormonlarımızın bir tanesinin en etkin baskılayıcısı göze gelen özellikle bu dijital kaynaklardan çıkan banttaki ışıklardır. Onlardan uzak durmak lazım. Benim zannediyorum o sebeple birkaç haftadır ciddi bir uyku düzensizliği sorunum var. Bugün bunu size anlatmadan önce vallahi mis gibi bir uyku çektim bu gece. Zaten ve Ankara'da annemin evinde misafirim. Anne evinde iyi uyunuyor biliyorsunuz. Ve bugün renkler biraz daha H D görünüyor. Ortalık biraz daha farklı. Ee, hani kafam biraz daha güzel size bunu anlatırken ve kendimi iyi hissediyorum. Mutluluk iyi hissetme hali zaten ve şu anda mutlu olduğumu söyleyebilirim ama biz genellikle mutluluk denen meseleyi azıcık hazla karıştırmış durumdayız. Ee, haz insan için aslında bir mutsuzluk kaynağı. Neden diyeceksiniz? Bundan sonra gittiğiniz ilk kebapçıda, böyle arkadaşlarınız özellikle toplu halde bir kebapçıya gittiğinizde, o lezzetli kebapları yemeye başladığınızda kendi masanızda ve diğer masalarda konuşulan şeye bir kulak kabartın. Bu önemli bir şeydir. O gözlemi sık yapmanızı tavsiye ederim. Çoğu masada ve muhtemelen sizin masanızda da bir sonraki kebapçının ya da bir sonraki yemek yerinin olasılıkları konuşulur. Mesela falanca usta var, bundan sonra oraya gidelim gibi. Bu basit gözlem aslında insan beyninin çok sınırsız, sorunlu bir özelliğinden kaynaklanır. Çok uzun geleceği tahmin edebilen bir zihne sahip olduğumuz için şu anda aldığımız bir hazzın eninde sonunda biteceğini de bilinç dışı olarak biliriz. Ve her haz aynı zamanda bize biraz sıkıntı verir. Dolayısıyla bir ilerisini garanti altına almak için de şu an hazzı alırken gözümüzü hemen bir sonraki haz kaynağına, bir sonraki olası tekrarına kitlemek zorunda kalırız. Bu nedenle haz peşinde olmak insana nihai planda haz kovalama dürtüsü ve maalesef mutsuzluk verir. Bunu genç arkadaşlarım bile şimdiye kadar deneyimlemişlerdir. Yani hayal ettikleri bir şeylere ulaşınca hiç de o kadar bir numarası olmadığını görmüş olabilirler. Dolayısıyla bizim zihnimizin bu zamansal algısı nedeniyle farklı bir mutluluk tanımı yapmamız lazım.